Hepinize merhaba arkadaşlar. Dijital dünyama, ilk videoma hoş geldiniz. Aynı zamanda ilk inceleme videoma da hoş geldiniz arkadaşlar. İlk inceleme videosunu özel olarak gerçekten çok bombastik bir ürün hazırladım arkadaşlar. Kendisini tam tamına bir buçuk aydır bekliyorum ve nihayet elime ulaştı. Ve ben dedim ki fırsat bu fırsat, ilk videom olarak bunu çekeyim dedim. Hadi hemen ürünümüze geçelim. Evet arkadaşlar, ürünümüz Razer Mamba Elite oyuncu mouse'u. Birazcık şöyle tasarımından bahsedeyim arkadaşlar. Tasarımı oldukça çok güzel. Bir kere en önemlisi, yani bence oyuncular için gerçekten olmazsa olmaz bir şey. Sağ ele inanılmaz derecede oturuyor arkadaşlar. Hani hiç öyle bir şey yok. Gayet iyi kavrayabiliyorsunuz. Onun dışında burada zaten klasik bir Razer arması. Ee, şuradaki beyaz çizgi arkadaşlar, bu bunlar krom aydınlatması. Şurada da var bir tane. Aynı zamanda şuradaki lastiğinde de var arkadaşlar şöyle. Bunlar arkadaşlar, bunları istediğiniz gibi şekilden şekile sokabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi dizayn edebiliyorsunuz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Onu da e, Razer'ın kendi yazılımından yapabiliyorsunuz. Onu da birazdan göstereceğim nasıl yaptığınızı. Ee, bence gayet oldukça şık bir tasarımı var. Yani benim çok hoşuma gitti. Birazcık da teknik özelliklerinden bahsedeyim. Tam tamına yedi tane atanabilir tuşu var arkadaşlar. iki tane şurada sol tik sağ tik. iki tane de şurada ve bir tane de lastik var arkadaşlar. Uzunluğu bence e, yani kablo uzunluğu olarak bence gayet iyi. Yani bence bayağı uzun. E, şimdi hiç aç açamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Çünkü toplaması bunu bir dert. Bayağı bir dert. E, ama uzun yani, siz bana inanın, uzun orası. Onun dışında şurada e, bir U S B koruyucu var. Zaten bunu Razer her zaman ürünlerinde koyuyor arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Sonra e, optik okuyucusu var arkadaşlar. Optik sensörü var. E, ve tam tamına on altı bin D P I'ye sahip arkadaşlar. Bunun sayesinde oyunlarınıza gerçekten çok güçlü ve çok hızlı bir şekilde oyun deneyimi sağlayabiliyorsunuz. E, mesela C S'de arkanızdan adam geldiği zaman bir anda böyle hızlı bir şekilde dönüp vurabilirsiniz. E, bence gayet oldukça güzel bir özellik. Şimdi bir de yazılımına hemen geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mouse'umuzu taktık ve yazılımımızı da çalıştırdık. Zaten takar takmaz hemen yazılım ana sayfamıza düşüyor. Ve takar takmaz da ışıklandırmamız da geldi. Gördüğünüz gibi gerçekten inanılmaz bir ışık yayıyor etrafa. Çok güzel bir özelliği var gerçekten. Şimdi bunu şöyle söyleyeyim. Ee, istediğiniz gibi, demin dediğim gibi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen onlara gösteriyorum. Buradan Lighting'e geliyorsunuz.
Yazılım üzerinden. Oradan buradaki Chroma Studio'ya giriyorsunuz. Sonra burada istediğiniz herhangi bir yerin üstüne tıklayıp oradan Color'dan istediğiniz herhangi bir rengi seçip farklı bir hale getirebiliyorsunuz. Ee, mesela buradan kırmızı olabilir. Şu alt tarafı da mavi yapabilirsiniz. Şöyle. Şuradaki aşağıdaki renklerden de tabii seçebilirsiniz. Onu da mavi yaptık. Sonra buradan save deyip çıkıyoruz ve bu kadar. Olayımız bu kadar. Ve hemen rengini alıyor. E tabii şu anda e, biz Spectrum e, kısmındayız. Yani sürekli değişen kısımdayız. Biz onu buradan da değiştirebiliyoruz. Bir saniye. Buradan istediğiniz kısmı, istediğiniz e, özelliğe alabiliyorsunuz. İşte nefes alma var. Ondan sonra statik var. Yani sadece tek bir renkte kalıyor. O rengi de istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Onları kafanıza göre siz istediğiniz gibi yaparsınız zaten. Ee, gerçekten dediğim gibi çok güzel bir mouse. Ha, bu arada bir şey söylemeyi unuttum arkadaşlar. Teknik özelliklerinden bir tanesi, tuşları istediğiniz gibi hassasiyetlerini ayarlayabiliyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim size, örnek vereyim. C S oynarken A W P ile mesela e, yani birazcık daha sert mesela vurmak istiyorsunuz, ateş etmek istiyorsunuz. Onu ona göre çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Onları da şu Customiz'dan ayarlıyorsunuz. Burada e, standart yaparsanız şuradaki left click aktif olmuyor. Bunu standarttan Hypershift alırsanız left click aktif oluyor ve buradaki hassasiyetleri istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Aynı yerden performansa gelip arkadaşlar buradan da e, D P I ayarlarını ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda bin sekiz yüzde bu normal ayarı, yani standart gelen ayarı. Bunu e, istediğiniz gibi dediğim gibi arttırabilirsiniz. En fazla on altı bin D P I yapabiliyorsunuz. Ama size tavsiyem bence bunu maksimum dört bin beş yüz D P I alın. E, en sağlıklısı odur. Şöyle göstereyim. Gerçekten uçuyor yani. <laughs> Uzay hızında inanılmaz bir hızı var. Evet arkadaşlar, ilk inceleme videomuzun ve ilk videomuzun da sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.